Murat Ağırel, Rektörün Akçeli İşleri. Bugünkü konumuz Bartın Üniversitesi. Üniversitenin rektörü Profesör Doktor Orhan Uzun. Görevi 2017 yılında kurucu rektör Profesör Doktor Ramazan Kaplan'dan devraldı. Okul Orhan Uzun nedeniyle sık sık gündeme geliyor. Daha önce de KDV ve yakıt hariç 334.800 liraya kiraladığı Audi A6 marka araçla adından söz ettirmişti. Ayrıca üniversitede görev yaparken odasından atlayarak intihar eden akademisyen Güneş Günay Sezer'in ailesi rektör Orhan Uzun hakkında mobbing uyguladığı iddiasıyla şikayetçi de olmuştu. Bu konular yazıldı, çizildi, tartışıldı. Benim anlatacağımsa başka bir şey. Akçeli işler. Bartın Üniversitesi ile Çankırı Karatekin Üniversitesi arasında pedagojik formasyon eğitimi verilmesini amaçlayan bir protokol imzalanıyor. Fakat Sayıştay denetçileri incelemeleri sırasında üniversite rektörleri tarafından imzalanan işbirliği protokolü üzerinde ilginç bir konuya rastlıyor. Protokole kanuna aykırı bir şekilde her iki üniversitenin rektörünün de eğitim programlarında görevlendirileceğine dair bir madde eklendiği fark ediliyor. Bu madde sayesinde de her iki üniversite rektörüne ücret ödemesinde bulunulduğu tespit ediliyor. Protokol neticesinde rektöre ödenen ücretin herhangi bir iş veya hizmet karşılığı olmadığı, yönetici payının aktarımı şeklinde olduğu görülüyor. Üstelik Sayıştay raporunda böyle bir yönetici payı ödemesinin ancak rektörün yöneticisi olduğu üniversiteden yapılabileceği belirtilse de bir başka üniversiteden yönetici payı almasının mevzuata uygun olmadığına dikkat çekiliyor. Kafanızı karıştırmadan yazayım. Sayıştay diyor ki, burada yapılan protokol kapsamında gelir elde etmeye yönelik hukuki bir yanlış yok. Fakat tahsil edilen gelirlerden ayrılan payların aktarılmasında mevzuat dışı bir yöntem var. Ha işte, işin bam teli de burası zaten. Bartın Üniversitesi'nde protokol neticesinde elde edilen gelirlerin ödemeleri üniversite döner sermaye hesabına yatırılmak yerine doğrudan rektör Orhan Uzun'un hesabına yatırılmış. Tabii Sayıştay bunu fark ediyor. Fark edince de rektör Uzun apar topar rapordaki bu bulgunun kaldırılması için Sayıştay nezdinde girişimlerde bulunuyor. Kurum içerisinde kulis yaparak bulguyu ortadan kaldırmak istese de gördüğünüz gibi gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. Benim tavsiyem Sayıştay içerisinde kulis yaparak bu bulguyu kaldırtmak yerine bence bu paraların neden kişisel hesabınıza geldiğini ve ne kadar geldiğini, nereye harcadığınızı şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşmanız gerekmektedir. Bakın, bilimden önce maddi konuları düşünürseniz, akademi için çalışmak yerine üniversiteyi bir ticarethaneye çevirirseniz orası okul değil yazıhaneye döner. Ek bir bilgi vereyim. Bartın Üniversitesi akademik performans sıralamasında dünyada 2484. sırada yer alıyor. Türkiye'deki üniversiteler arasından da 88. oldu. Türkiye'de ise 111 üniversite var ve bunların birçoğu tabela üniversitesi. O yüzden Rektör Uzun, Sayıştay'da harcayacağı enerjiyi mümkünse üniversitenin niteliğini artırmak için harcasın. Murat Ağırel.